Dilovası'nda üretim yapan demir çelik fabrikasının bacasından yirmi dokuz Temmuz Pazartesi günü kahverengi dumanlar çıktığı görülmüştü. Yaşanan bu olay başta bölge sakinleri olmak üzere birçok ismin dikkatini çekti. Kahverengi dumanların nedenini ortaya koymak adına gerekli incelemeler yapıldı. İnceleme sonrası Dilovası Belediye Başkanı Ramazan Ömeroğlu konuyla ilgili bir açıklama yayınladı. Ömeroğlu'nun sosyal medya hesabından yaptığı kısa açıklamada firmaya ceza kesildiği ifade edildi. Ömeroğlu'nun açıklaması şu şekilde. Dün ilçemizde faaliyet gösteren bir sanayi kuruluşunda yaşanan emisyon nedeniyle başlatılan incelemeler bugün itibariyle tamamlanmıştır. Olayın filtrede oluşan yanmadan kaynaklandığı tespit edilmiştir. Filtre tamir edilene dek tesisin faaliyetleri durdurulmuştur. Aynı zamanda Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz tarafından firmaya dört yüz altmış beş bin liralık ceza uygulanmıştır. İlçe sakinlerimizin mağduriyetine sebebiyet verecek her türlü olumsuzluğun bertaraf edilmesi adına üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın ifadelerine yer verdi.